Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sıfırdan bu on levele kadar nasıl hızlıca görevleri yapacağımızı benle birlikte yani izleyebilirsiniz isterseniz. Body type'ımızı değiştirelim. Randomize atalım bakalım. Bir daha atalım. Bir daha atalım. Abimiz de kalsın. İsmimiz deneme olsun. Bu kadar zor olmaması lazım. Tamam. Rastgele bir server'a girdim. Sıfırdan çar açıyorum. Buraları geçebiliyor muyuz bakalım. E S C Space basıyorum belki geçer diye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Silahınızı X'e çekin diyor. Sağ tıkla blok atabiliyorsunuz. Sol tık ile normal hasar. Basılı tuttuğunuzda da heavy atak atabiliyorsunuz. Shift ile de dodge'layabiliyorsunuz. Bunları anlatıyor. Kaptanla konuşalım. Mission verdi. Keşke bu server'da açmayı düşünmeseymişim ama. Yerden itemleri tab'la toplayıp E ile topluyorsunuz. Tab sizin inventory'niz. Tekrar bastığınız zaman kapatabiliyorsunuz. dörde basıp yemeğimizi yiyip canımızı fullleyebiliriz. Yerde düşen yenebilen çoğu şey zaten yemek şey can fullüyor. Space ile zıplıyoruz. <clears throat> Özellikle nesnenin üstünden falan zıplarken kolaylık sağlar. Space V yaparak, W yaparak atladık oradan. <clears throat> Bu bizim aynımız aslında. Kılıç kalkancı. Bunu da kestik. K'ya basarak buradan silahlarımızı verebiliyoruz. İşte skill ağacı diyeyim kısaca. Bu şekilde yapılandırabiliriz. Benim Discord kanalımda farm için özellikle kullanacağınız silahların hepsinin yapılandırılmış halleri var. Discord kanalına katılarak takip edebilirsiniz. Çok güzel oyunun görüntüsü. Keşke bir de güncellemelerini düzgün yapsalar. Yenilik etmeseler.
Az kaldı ilk aşamaya geçmemize bu arada. Kötü olmuş abi. Bu bizim için işte training kısmıydı. Şimdi normal açık, açık dünya yapacak bizi. Çıkar çıkmaz yerden biraz flint toplayın. Benden tavsiye olsun. Azıcık çalı çırpı toplayın. Çünkü birazdan bize gathering için bazı malzemeler yaptıracak. Bunlar için flint ve greenwood isteyecek. O sırada aramak yerine şimdiden hemen toplarsanız görev aşaması kolay geçer. Direkt burada bir amcamız olacak.
Well, indeed, it is nice to make your acquaintance.
Bize görevlerimizi veriyor.
Yes. The merchant to
yedi X P veriyor. Birer tane silah seçtirecek. Benim tavsiyem her zaman Hatchet.
and I
Oyun başında çok güçlü, özellikle ölümsüzlüğünü açtığı için ve Berserk özelliklerinden sürekli can yenilediği için çok iyi.
here for others like.
Hmm, onun dışında oyun başında şu etrafta gördüğünüz bu tarz şeyleri açın, okuyun. Size X P veriyor. Bu tarz şeyleri de açabilirsiniz. Geri dönelim. Bunu açtık. üç tane buradaki yaratıkları keseceğiz. Bu arada e, kılıç kalkanla da devam edebilirsiniz. Zaten birazdan e, iki tane silahı aynı anda kullanabileceksiniz.
Adam konuşmaya geri gidiyoruz dayımızla. Burası da şey, e, stat barımız. Otomatik yürümeye bırakabilirsiniz. Oyun bir S T R konusunda dışına çıkmayın. Farm yapacağınız zaman tekrar tekrar anlatıyor olacağım zaten.
Berna. Berna. Of course, wood's easy, wood's easy enough to gather from
Aldık, hemen giyelim kıyafetimizi.
Those are beach that everyone trips over.
Ne diyor? Ee, bunu craftlamamızı istiyor.
Gather some of each.
Bana kalırsa hepsini craftlayın. Hazır üstünüzde bulunmuş olsun. Elbet diğer görevlerde yaptırıyorlardı diye hatırlıyorum. Balıkçılık hariç her şeyi yapmış oluyoruz şu an burada. Toplayabileceğimiz. Örnek veriyorum, görev yaparken sizi bir yere götürür. Herbs görürsünüz, toplamak istersiniz, toplayamazsınız. Ondan şimdiden hepsini craftlayın.
Well done, my friend. It may not
Görevimizi alalım.
but those boars can put up quite a fight.
Boğar avla diyor. Burada bir tane var. Herbs var, onu alacağım ben şimdi. Derisini de yüzelim. Herbs'leri kaçırmayın arkadaşlar. Görevinizde de olsa alın yandan. Çünkü iyi fiyata satılıyorlar. sıfır elli kuruş, yani sıfır elli şey gold coin, bir coin aralığında değişiyor.
Those boars can
Bizden bu topladığımız portları pişirmemizi istiyor.
I can assure you that your reward.
Hemen pişirelim. Burada level alıyorsunuz. Bu da X P veriyor. Ayrıca bunları da yapabilirsiniz. Ama ben sadece tam project yapmanın çok daha hızlı olduğunu düşünenlerdenim. Hemen görevimizi verelim.
This beach, your ship was just one of corruption.
Bize bir tane bow vermiş. Hadi bakalım.
Settlement keeps track of all that on the shore. I was hoping you could help collect the uh,
Light olarak takılın. Ama normalde light'ta da mesela yoldan geçiyorum. Bunu gördüm. Bastım. elli X P'mi aldım. Devam ediyorum. Ödülümüz bu olmuş. E sen zaten görev yapmayın dedin. Niye şimdi görev yapıyorsun diyen arkadaşlar olabilir. Bu görevleri yapmak zorundasınız. Yoksa trading postunuz açılmıyor. Trading postunuz açılmadan da bu oyunu oynamanızın bir mantığı yok. Alın satım yapabiliyor olmanız lazım. Yeni bölge açtığınız zaman da da X P veriyor.
Şimdi keselim. Bir level skill'imizi açalım. Daha sonra devam edelim. Tamam, güzel. Berserk açacaksınız. Bunu fullleyeceksiniz. Bu yandakini fullleyeceksiniz. Önemli olan şey bu. Bir ölümsüzlük veriyor. Okumamızı istiyor sanırım. Tamam. Geminin üstündedir diye tahmin ediyorum. Değil miymiş? Buradaymış. Diğeri de bu taraftaymış. Şimdi buraya gidip diyor. Ön ve arka kısmını arayacağız geminin. Herbs'ümüzü hemen alalım. Geminin giriş kısmı neresi ya? Buradan mı? Bu da bize döner. Bunu da keselim. Şu kasayı açmamızı istiyor. Ben bunu da açasım geldiği için açıyorum. Bir tane daha görev verdi aynısından.
Benim bir başında bir sonunda Herbs varmış. Burada mob kesmeniz size hem X P hem silah X P'si sağlar. Eğer oyuna eğer hem de sıfırdan başladıysanız arada bu gelen mobları kesmenizi tavsiye ederim. Hem eliniz alışır hem bir yandan da level almış olursunuz. Biraz uzatır tabii ki oyunun altmış level'e ulaşmanızı ama altmış levelde zorlanmamış olursunuz. Bunu niye direkt açtım? Birincisi asıl sebebim bu skill'e ulaşmak. İkincisi bir de koşma hızı verdiği için Berserk'ı bastığında bayağı hızlandırmış oluyor bizi. Diğer ikinci sebep de bu.
Ah, well done. Unfortunately, we must run.
Görevimizi aldık. Bakın bir slot daha açıldı. Ve isterseniz bunu koyun, isterseniz spear koyun. O size kalmış ama oyun başına gerçekten çok güçlü bir silah. O yüzden ben bunu koyacağım. Tabii isterseniz okla da oynayabilirsiniz. Uzaktan mob kesmek istiyorum, ok seviyorum diyorsanız. Ama özellikle bu moblara karşı güçsüzdür ok. Neyse görevimize devam edelim.
Well now, surging the only to yes, and take a well-deserved rest at the inn as well, I hope. Your best to the secretary and give this message to Constable Dutton.
Artık evimize gideceğiz. Recall'in direkt çekilebiliyor mu bilmiyorum normalde ama şu an bana yaptırtıyor. Olmadı yürürsünüz. Burada bir sürü herbs varmış şimdi gördüm. Hı, yaptırmıyormuş zaten. Görmüş onları toplamazsam olmaz şimdi. İki kere takla atıp bitirmemeye çalışın. Hani sarı altındaki stamina barını. Bu da level veriyor çok fazla.
Bakın daha hala şey, Trading Post'u açamadık. Aslında bunları toplayabiliyorsa yeni başlayanlar, bunları toplaması size çok güzel e, gold kazandırabilir. Günde bir kere de olsa açarsınız içinden bir, ha size gold vermiyormuş diyor.
Greetings and well met. Greetings. Oh, bother. I knew this was Chatted Mouth. Some oh yeah. Oh, you're quite a hero by Tahir's account. So
Gözünüz bunları açın.
say, we'll eat it for lunch. Make yourself at home.
Hello there. I'm just grateful to know to hear if it's plenty, I'm sure. But for the moment, you should take care of yourself. Go and check in at the inn. Explore the town. Whenever you're
Bu da saatte bir siz be, e, hiçbir şey istemeden buraya ışınlanabiliyorsunuz.
Welcome to the Southern Breeze. Gentle wind always goes.
Eve dönüşebiliyorsunuz. Check-in yapıyorsunuz burada.
Wish to check in. We'd be honored to have you.
Geri mi konuşuyoruz?
Oh, that was much faster than I. You are now I would suggest you start by visiting the trading.
Burada işte sıradan hani benim size yaptırdığım şeyleri veriyor.
After that,
Açıldı mı burası ya? Artık Trading Post'umuz açıldı. Bundan sonra yapabileceğiniz aşamaları nasıl hızlı level kasarım videosunu anlatıyorum. Örnek veriyorum. İşte biz ne kastık daha demin? Hisop kastık. Ne kadar? sıfır elliden alıcısı var. otuz on beş gold kasmışız bile sırf sağa solda görev yürürken ki satışı çok daha yüksek, sıfır seksen beş. Koyalım satılsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Trading Post açana kadar yani bu işlemleri nasıl, nasıl hızlı yapacağınızı göstermek istedim videolarda. Onu çekmemiştim çünkü. Herkese bol kazançlar, iyi seyirler dilerim.